Teala bizlere ne büyük bir nimet ki insan olarak yaratmış en büyük verdiği nimetlerden biri. İnsan vardır ki şeytandan daha beter olur, İnsan vardır ki meleklerden daha da üstün olur. Hayvandan aşağı da olur, hayvanlardan üstün de olur. Hayvanlarda cennet verilmiyor. Cennet gibi bir seçenek yok. Ama cehennem gibi bir seçenek de yok. Büyüklerden, bizim Nakşibendi büyüklerinden Beyazıt Bistami Hazretleri buyurmuş hatta bir gün yolda giderken bir köpeğe yol vermişmiş. Köpek de necis bir hayvan. Müritleri şaşırmış. Allah Allah demiş. Yani Efendimiz niye, şeyhimiz neden demiş bir köpeğe, necis bir hayvana yer ver, yol verdi ki demiş. O da köpek lisanı haliyle bana dedi ki demiş, Allah seni Sultanül Arifin, yani velilerin dostu yarattı. Beni ise demiş necis bir köpek olarak yarattı. Dua et ki demiş, şükret ki bunun tam zıttı da olabilirdi demiş. Verdiği en büyük ikinci nimet ise Allah-u Teala'nın bizi en büyük peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olarak kılmış. Diğer peygamberler Hazreti Musa mesela, Ya Rabbi diyor, ben hep senin için amel ediyorum diyor. Ben de peygamberinim diyor. O da peygamberin. Neden diyor hep Muhammed Muhammed diyorsun diyor. Ya Musa diyor. Çünkü diyor sen ne yaparsan benim için yaparsın diyor. O ben ise diyor ben ne yaparsam diyor Habibim sevgilim Muhammed için yaparım diyor. Onun büyüklüğü ahirette de diğer peygamberler hep kendini düşünürken Ya Rabbi beni kurtar derken o hep ümmetim, ümmetim diye inecek. Diğer peygamberler hep gelen ümmetlerine diyecek ki ben şu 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 hatam var, ben kendimi kurtaramam, siz en iyisi Muhammed'e gidin diyecek. Onun büyüklüğü her yerde geçer. Peygamberler, alimler, Allah dostları her zaman her ayrı ayrı gelmişler. Her vakitte boş bırakılmamış. Bunlar her zaman insanları dine yöneltmek için uğraşmışlar. Bir padişah düşünün ki, bir padişah düşünün ki belli bir fermanını yazmış, fermanlarını hazırlamış, vezirleri neyse görevlileri var. Onlara fermanını vermiş ve göndermiş onları beldelere. Diyor ki siz bu beldeleri alın, benim kanunlarımı, kurallarımı söyleyin, fermanlarımı söyleyin. İnsanları da söyleyin ki bana getirin, beni görmeye gelsinler. Ben onları çok seviyorum, bana gelsinler diyor. Beni görmeye gelsinler diyor. Şu diyarlara da gidin diyor, söyleyin, haber verin bunu diyor. Beni söyleyin, beni anlatın diyor, bana gelsinler diyor. Ben onları çok seviyorum diyor. Fermanlarını, kurallarını gönderiyor. İnsanlarsa bir kısım insan hiç kulak ardı ediyor, böyle hiç dinlemiyor. Bir kısım insan vardır, dinler, böyle heveslenir ama böyle gidip görmeye heves olmaz. Üçüncü kısım insansa hem heveslenir, böyle mutlu olur, hem de göreyim diye, gerçekten o padişahı göreyim gibi hevesler duyar içinde, sever, bir muhabbet duyar. Kurallarından tut, karşılık onun bizi sevmesinden karşılık olarak o da ona gitmek ister.
Şimdi ilk kısım insan malum. Kafirler gibi olur. Ne fermanı dinler ne de görmek ister. İkinci kısım insan malum. O da tamam diyor, güzeldir diyor ama hiç görmek için uğraşmıyor. Gitmeyeyim diyor. Olduğu yerde kalıyor. Padişahı görme gibi bir hevesi yok. Üçüncü kısım, o ikinci kısım insan malum ki iman etmiş, Müslümanım elhamdülillah diyor. Ama ne namaz ne ibadet, hiçbir şey yok. Üçüncü kısım insanlarsa hem hevesleniyor, yolculuğa çıkıyorlar. Ferman nedir, kural nedir uyuyorlar. Bekçilere, görevlilere neyse fermana uyuyorlar. Onlarla birlikte yolculuğa çıkıyorlar. Yolculukta güzel saraya geliyorlar, farz edelim ki. Güzel saraylar görüyorlar. Diyorlar ki burası çok güzeldir, burada kalalım, daha fazla ileri gitmeyelim. O fermanlar diyor ki görevliler, fermancılar, hayır hayır diyor, biz gidelim, ileride padişahımız daha güzeldir, onu görelim diyor. Gidiyorlar, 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 bir saray daha çıkıyor. Bu sefer daha da dehşetli, daha da güzel. Hayır diyor, burada kalalım diyor onlar. Hayır diyor, padişahımız daha da güzel, daha da gidelim diyor onlar. Bu insanlarsa Allahu Teala'ya ibadetlerini yapıp, iman edip, iman, ibadetlerini yapıp Allahu Teala'ya kavuşma isteği duyanlar, o fermancılarından peygamberleri, Allah dostlarını temsilen onlara aşık olup, onları sevip, oradan da padişahlarına özlem duyup padişahı görmek isteyenler gibi olur. Gördüğü saraylar ise şeytan nefs e, ister istemez Allah'a yaklaşmak isteyenlere oyunlar yapar. Kimisine kız oyunu yapar, kimisine başka oyunlar yapar. E, o tür oyunları dünyevi güzelliklerle kandırmaya, yani dünyadaki güzellik gibi gösterip bazı şeyleri kandırmaya çalışır. Daha da ileriye gitmeyeyim der. Nasıl ki orada köşklerde kalalım gitmeyelim dediler, kandırmaya çalışır. Bazısında da manevi güzellikler gibi gösterir. Yani ibadetten bak nasıl zevk alıyorsun, evliya oldun gibisinden diye kandırır. Kimisini de orada yolda bırakır. Ama hakkıyla ibadet edip, hakkıyla kulluğunu yapıp, edep, tevazu gösterenler her zaman kazanıyor. Henüz genç, yani ben yirmi bir yaşındayım. Sizler benden de gençsiniz. Allah-u Teala Allah yolunda gitmek de en önce bir tövbeyle başlar. İmam Gazali Hazretleri İhya Ulumuddin diye eseri vardır. Cilt ikisinde geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Orada buyuruyor ki bir kasap varmış. Kasap bir tanıdığını, belki akrabası, çok aşık olmuş bir kadına. Yani biraz şehvetine düşkün, şehvetine düşmüş. Demiş ki ben bu kadınla bir kötülük yapayım demiş yani. Bir gün bir yere çağırmış. Muhtemelen akrabası gibi de olması lazım ki kadın da güvenip gelmiş. Ee, orada demiş ki ben böyle böyle seni seviyorum. Böyle böyle bir niyetim var. Kadın orada Titremiş, Allah korkusundan çekinmiş, demiş ben de tamam benim sana da gönlüm var ama demiş ki biz eğer bu işi işlersek Allah karşısında isyankarlardan oluruz, günahkarlardan oluruz demiş. Adam bunu duyunca kadındaki ürpermeyi, titremeyi, Allah korkusunu görünce o adama da sirayet etmiş bu sefer. Adam da korkmuş. Demiş ki tamam git demiş, İnşallah ben bu kötülüğü işlemeyeceğim demiş. Nasipse helalim olursun, o şekilde olur demiş. Günahından vazgeçmiş yani. Bir günah heveslenmiş, günah niyetlenmiş, sonra günahından vazgeçmiş. Daha sonra bir adam, bu adam oradan ayrılıyor, gidiyor. Çöl gibi bir yerde yürürken bir insanla karşılaşıyor. Bakıyor ki muhterem biri belli. Karakter tipinden belli, karakterinden, heybetinden. Allah dostlarında celal nurunun sıfatıdır heybet. Tevazu bir arada olur. Heybetinden bakıyor ki muhterem biri. Giderken diyor ki ya hava çok sıcak işte güneş vuruyor falan. Hadi bir dua et de Rabbine bir bulut gelsin bizi örtsün. Bakıyor ki bulut geliyor. Susuyorlar. Diyor ki hadi söyle bir yağmur yağsın susuzluğumu gitsin. Bakıyor ki yağmur da yağıyor, susuzlukları gidiyor. Daha sonra bunlar, o adam Beni İsrail, yani İsrailoğulları kabil, İsrailoğullarından bir peygambermiş. O zamanlar peygamber bizim peygamberimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem gibi tek gönderilmiyor. Kavim kavim çok. Aynı dönemde çok oluyor. Peygamberlerden biriymiş o insan da, söylememiş tabi. Daha sonra bunlar yollara ayrılmış. Ayrılırken giderken peygamber olan bir bakmış ki o bulut o diğer adamın üstünden gidiyor. Kendisi bir peygamber, onun üstünden takip etmiyor. Diğer adamın arkasından gidiyor bulut. Ee, hemen geri dönmüş adama gitmiş, demiş ki ya demiş sen ne amel işledin de ne yaptın da sen böyle demiş. Ben bir peygamberim demiş. Orada söylemiş artık. Benim üstümden gelmiyor da bulut senin üstünden geliyor demiş. O da demiş ki benim böyle böyle bir niyetim vardı. Sonra vazgeçtim. Tövbe ettim demiş. Yani orada adam günah işlemedi. Sadece niyetlenmişti. Niyetinden vazgeçti ki Allah büyük bir mükafat vermiş. Hadis-i şerifte belirtilir. İnsan niyeti neyse onlarla haşrolur diyor. Bir günah işlemiştir diyelim, işlememiştir henüz. Niyeti odur. Fırsatı olsa o günah işleyecektir. Ahirette de onlarla dirilir. İyi niyetlidir, hayır işlememiştir, sallıyorum bir Allah dostuyla birlikte olmak ister, bir cemaatle birlikte olmak ister. Ama bir şey vardır, gidememiştir, görememiştir. Bu sefer ahirette onların amelini, onların amelini yapmamış olsa bile diyor hadiste, yine onlarla haşrolur, dirilir diyor. Yani birilerini düşünün, yaşanmış olaymış bu. Narkozda bayılıyormuş iki kişi. Birine türkü söyletmişler. Ha, birine bir şeyler söyle demişler yani. Adam türkü söylemeye başlamış. Narkozda böyle türkü söylerken bayılmış. Adam narkozdan ayrılırken de türküyle başlamış. Ayrılırken de. Başka birine de bir şeyler söyle demişler. Adam Kur'an okuyormuş. Kur'an oku okuyurken bayılınca ayıldığında da Kur'an okuyormuş. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz hadis-i şerifinin açık bir delili oluyor yani.
Tövbeden sonra ise bilhassa insan artık tövbe ediyor. Hayatını bundan sonra ona göre şekillendirmeye çalışması gerekir. İbadet, zikirle uğraşması gerekir. Zikir öyle bir derya, denizdir ki yani insan ibadet aşkı içinde, zikir ateşi içinde o büyük denizde girdi mi Allahu Teala öyle bir büyük bir ummandır, denizdir ki diyorum, geçmişini de affettirir. Zamanla içindeki nasıl okyanus deniz pisliği arındırırsa zamanla o da temizler, niyeti düzelir, içinde tamamen nurdan ibaret, hayırdan ibaret olur. Güzel niyetler üzerine olur. Bir meyve ermek için nasıl oksijene, güneşe, belli şeylere ihtiyacı varsa, insanın da ahirette belli güzel yerlere gelmesi için mutlaka ibadetler, bilhassa farzlar, zikir dediğim Allah'ı anmaktır, sohbettir, o tür şeyler mutlaka olmalı. Mesela şimdi böyle bulunduk. Hadis-i şerifte belirtiliyordu. Hiçbir halka yoktur ki diyor Allah'ı anmak için bir araya gelsin de Allah'ın rahmeti, melekleri onları kuşatmasın diyor. Mutlaka gelirler, kuşatırlar diyor. İnsanlar geçmiş zamanda mesela insanlarda çok olaylar yaşanmış. Mesela Bakara suresinde geçiyordu. Musa Aleyhisselam'ın kavminde insanları Allah-u Teala öldürmüş. Daha sonra yeniden diriltmiş. Onları bıldırcın etiyle her şeyle beslemiş. Ama insanlar belli zamandan sonra yeniden eski hallerine dönmüş. Yeniden kalpleri katılaştı. Hatta taş gibi oldu. Taştan da daha beter oldu diyor surede, Bakara'da. Taş vardır Allah'ın azametinden yarılır. Taş vardır düşüp düşer, yuvarlanır diyor. Ama onların kalpleri diyor taş vardır içinden sular fışkırır diyor. Ama onların kalpleri taştan daha da beter hale geldi diyor. Musa Aleyhisselam bir gün Allah-u Teala'ya deyince Ya Rabbi bana kendini göster deyince Musa buna dayanamazsın demiş. Allah-u Teala dağa tecelli etmiş. Dağ ikiye yarılmış. İnsanoğlu kendi Allah-u Teala da bildirmiş bize. Diyor ki yere göğe hiçbir yere sığmadım da mümin kalbimin gönlüne sığdım. Bu kalpte iyi niyetler, güzellikler olursa tecelli ettiğinde dağın yarıldığı Allah-u Teala kulunu severse öyle müjdelediği kullardan oluruz inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın malum ki en büyük peygamberi, en kulum diye övündüğü, en çok ibadet eden de o. Ama Allah-u Teala ona yine Hud suresinde emrolunduğun gibi dosdoğru ol diye bildirince Peygamber Efendimiz daha da amellerini arttırmış, daha da arttırmış. Hatta kendisi buyurmuş ki beni Hud suresi ihtiyarlattı diye.
İnsan, Allah yolunda giden insanlar, misal ki Yusuf peygamber, İbrahim peygamber, Yusuf Aleyhisselam'ı düşünelim. Allah'ın rahmetinden, yaptığı amellerinden, ibadetinden emindi. Allah-u Teala Züleyha validemizle olan kıssası meşhurdur. Zindana atıldı. Dediler ki Musa söyle, işte kendini söyle suçsuz olduğunu, e, Musa demişim, Yusuf söyle kendini suçsuz olduğunu. O dedi ki e, ne gerek var nefsimi aklama, ne, ben nefsimi temize çıkarmam dedi. Allah'ın zikriyle, ibadetiyle ona kulluk eden dört duvar arasında da böyle huzurlu oluyor. Hazreti İbrahim'i mancınığın ucunda ateşe atacaklardı. Melekler tuttu. İbrahim atılma dediler. O dedi ki hayır, ben Rabbime güveniyorum dedi. Orada görüyoruz ki İbrahim peygamber de malum bir peygamberdir, kulluğunda örnektir. O da mancınığın ucunda dahi, kimisi zindanda, kimisi mancınığın ucunda, ama Allah-u Teala'ya kulluk yapanlar her zaman böyle rahat oluyor. Bistami Hazretleri mesela, bizler tövbe eder, amellerimizi, ibadetlerimizi bundan sonra ona göre ayarlarsak, zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her perşembe günü Allah-u Teala'ya hala bizim için tövbede bulunuyor. Ümmetini affetmesi için Allah-u Teala'ya. Beyazıt Bistami Hazretleri'nin bir sözü vardır mesela. Ya Rabbi diyor, sen bunca insanı affetsen ne olur ki diyor. Anca bir avuç toprağı affetmiş olursun diye. İnsanoğlu topraktan yaratılmıştır ya, onun gibi. Allah dağa tecelli ettik dedik. Bir de Allah dostlarına tecelliyatı vardır onun. Musa Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam yanan çalıyla mı konuştu? Allah-u Teala çalıya tecelli etti, o şekilde konuştu. Mesela bir dal düşünelim. Kuru dal mı yanar, yaş dal mı yanar? Kuru dal. Allah dostlarından birisi demiş ya Yunus Emre ya Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Demiş ki efendim işte bir çiçek toplayacakmış şeyhine mürşidine. Demiş hangi çiçeği elimi uzattıysam Allah'ı zikrettiğini duydum demiş. Ancak bu çiçek zikretmiyordu, onu getirdim demiş. O da kırık ölü bir çiçek. Orada belirtiliyor mesela ölü bir çiçek. Şah Hazne, Ahmed el Hazne Hazretleri.